Good night. Good night.
Tamam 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 iyi geceler.
Good night.
Aa! Minyonlar! Dünyada benden başka kötüler de var aslında. Ben büyüyünce süper kötü olacağım.
This world is mine for the taking. Make me king as we move toward a new world order.
Ufacık çelimsiz bir çocuk kötü olabilir mi?
E, evet ben çok alçak biriyimdir. Tamam tamam ben küçük değilim. Lütfen bana öyle demeyin.
Saldırı zamanı.
Bu yıl
Ah, minyonlarım beni kurtaracak.
Küçüklerle uğraşmayı seviyorsunuz ha? Antik Shaolin sanatı olan Kung Fu ustasıyım.
Euh, Tichanu Kung Fu Pour smoochy smoochy
Size öğretirim. Şimdi siz.
Ah, Kevin, Kevin, Kevin. Hmm. Ooh, Minibus.
Neden bu dövüşü adil hale getirmiyoruz?
Minyonlar toplanın. Küçük patron. Ah.
MİNYONLAR 2, GRU'nun yükselişi yakında sinemalarda.